Ben beyaz açtım.
Bir dakika, neden herkes
Yan yana geçebileceğiz mi?
Diğer sunucuyu da desenize Cengiz abi gelsinler buraya. Uyum içinde
Abi şey diyeceğim, çok fazla uçak çıkan oldu bu arada.
Uçak çıkan mı oldu? Ne alaka ya?
Evet.
Beni bekle.
Gelin benim yanıma, gelin gelin gelin.
Neredesin sen?
Bak kırmızı duman açtı. Bak kırmızı dumanla uçağa vurmayın.
Yazsanıza kırmızı dumanlıyı vurmasın ya, bunlar vurur şimdi.
Ben de beyaz dumanla geliyor.
<laughs> Cengiz abi biz helikopterciler olarak geliyoruz.
Abi sen düz bir yere doğru git de hız kesip hava freni falan aç gelelim.
Abi karşı takım full uçak gelmiş.
Uçak olacak zaten, vurmayın onları.
Vurmuyorum, sıkıntı yok da onu bana ateş ediyorlar, haberin olsun.
Kim ateş ediyor?
Vallahi karşı takım <laughs> lime lime edecekler beni şimdi.
Abi sen ne tarafa gittin, gelelim biz senin yanına.
Ben şey diyeyim ya, map'in ortasında
Oo, çok güzel kargaşa oluyor şu an havada.
Çok çok fena FPS drop var bu arada.
Evet, aşırı derecede FPS
FPS drop'um benim yok aga ya. A'ya sadece ben vardım bu arada. Nerede geri kalan?
İnmeye çalışıyorum ama FPS drop'tan inemedim. Öldüm çünkü.
Ya bazıları çok.
Yapacağım.
Lafacı kim aga?
Bu ne?
Niye herkes düştü bu kadar ya?
Sadece bir kişi tank almış ya.
Siz atmayın ya.
Kim atıyor siz?
FPS drop yediğimiz için düşmemiz.
Jet mi geçiyor şey mi? Tank mı aga?
Oyun donuyor.
Yan yana geçeceğiz, fotoğraf alacağız alt tarafı ya.
A'ya mı ineceğiz hepimiz şimdi?
Ulan ben kimseyi vurmadım. Niye bana kişiyi verdi, kill verdi?
Amına koyayım ya Bahadır abi niye vurdun seni?
Ulan ben vurmadım kimseyi. Ben geziyorum öyle.
Lan.
Bak helikopterler ne güzel sabit durdu.
Ya abi yok, çok drop atıyor ya.
ya Hani vurmak yoktu, ben bu adam vururum bu arada.
vurma oğlum, vurma.
Beyler çok Güzel maç ya.
E beni vurdu.
Aa, drop'tan dolayı millet birbirine vuruyor. Bilerek vurma ya.
Füzeleri kaldırayım mı? Füzeleri kaldırayım mı?
Abi ben bir karşı sese gideyim geliyorum.
Ben füzeleri kaldırayım mı? Füzeleri mi gezeyim ya?
Ulan ben hepsinin arasına bir gireceğim böyle. Patlayacaklar da yanlışlıkla.
Ata geliyorum, o üzerine ineceğim.
Yani seller çok duman yapmıyor mu?
Oo.
Dön dön. Kurban olduğum uçağa dön ya.
Abi ben dedim bak daha maça başlamadan 3 kişi seçecektik. 3-4 kişi onlar çıkacaktı uçağa. Çok kargaşa oldu.
Geldim geldim geldim.
Güzel oldu yalnız ha. <laughs> Tamam.
Yalnız helikopter çok duman yapmıyor mu?
Tamam.
Ay
10 numara oldu. 10 numara oldu. Size bir şey değil mi? 10 numara oldu.
Geldim geldim geldim.
Arkanızdan geliyorum bir saniye, arkanızdan da alacağım.
Abi oyun FPS drop'tan ben şey yapamıyorum.
Cengiz abi. Abi karşı takım bir türlü düzeni sağlayamıyor.
Helikopterler geldi üstümüze.
Şeyler abi F-16 olanlar rakipte şey indiremiyorlar uçaklarını. Tank geçin madem diye söyledim ama dinleyen olmadı pek.
Ya şeyden indiremiyorum. FPS drop'tan indiremiyorum. 70 FPS'ten 30'lara indim ben mesela.
Ya FPS şeyden tekeri kırdım. İnip bir daha mı?
Cengiz abi bir şey yapabilir miyim?
Ben bir şey yapmadım.
Cengiz abi
Efendim.
bir şey yapabilir miyim?
A'da mı toplanıyoruz? Nerede toplanıyoruz abi? Ona göre geleyim ben.
Ya yapma şunu işte ya.
Cengiz abi fotoğraf çekerken bir anda arkadan geleyim mi? Öyle gizli gizli. Bak süper olur.
Biri Lancaster almış. 12.000 LB atacak şimdi.
Önümdeki Su 25 kim?
Abi helikopterler niye sıkıyor bir şey diyeceğim?
Önümdeki Su 25. Grace.
Lan ya kim çarptı ki bize şimdi?
Aa ben nasıl uçak?
Oha, biri Ali'yi Flare'la öldürdü lan.
Tamamdır aldık. Aldık zaten.
Ana
Flare'la nasıl öldürdü peki?
Normal ya, ölüyor. Flare'la şey hasar modeli var abi. Hasar vermemesine rağmen geriye sayıyor ama.
Allah Allah. Muhabbete bak.
Garip işler vallahi ya. Ben
Lan ölmedim işte Allah'ım. Bak bak bak.
Birbirine vuruyor ya. Serkan abi dur geliyor.
Kargaşaya bak.
Millet birbirine vuruyor abi.
Cengiz abi. Cengiz abi ortaya bomba atabiliyor muyum?
At at at. Aldık
Tamam abi. Her şeyi yapacağım. Geliyorum. Ben o ölümümün
Hangara dönüyoruz zaten.